Evet. Güm bili güm büm, güm bili güm büm, güm bili güm büm, güm bili güm büm.
Bir dur ya, bir dur. Buse'cim beni çok gerdi şimdi. Gerçekten bak her şeyimizi bekliyorum.
Anne çok susadım.
Hayır, henüz tutamadık çocuğum.
<laughs> Anne çok susadım.
Tamam zaten bu, eğer istiyorsan bozabilirsin orucunu Buse'cim. Önemli olan aç kalmak değil.
Evet.
Nefsimizi, sabrımızı kontrol altında tutmak.
Nefsinizi. Aynen.
Canlarım, canım arkadaşım, hepimizin mübarek Ramazanı kutlu, mutlu, sağlıklı, huzurlu ve bereketli olsun canlarım.
Evet. Arkadaşlar kameranın açık olduğunu unutmuşuz. Annemle Ramazan hakkında hasbihal ediyorduk.
Evet.
Ve size yakalandık.
Arkadaşlar biraz önce sahurumuzu elhamdülillah bitirdik ve artık gün itibariyle senenin ilk oruç günündeyiz. Çok mutluyuz.
Evet, oruç tutanlar tekne orucu olur, normal oruç olur fark etmez.
Evet.
Oruç tutanlar hadi yorumlara yazın.
Bizde de var tekne orucu. Bir kişi Poyraz.
Poyraz.
Evet, o da oruç tutacağım dedi. Bizimle beraber sahurunu yaptı. O da güya oruç tutacakmış arkadaşlar.
O zaman
Size yarın akşamki videoda haber veririm. Poyraz saat kaça kadar oruç tuttu diye. Evet, hepinizi çok seviyorum. Nasılsınız deyip hemen videomuza başlayalım.
Ramazan'ın ilk günü konseptli boyama challenge'ımızla işlerden karşınızdayız.
Ramazan bize ne çağrıştırıyor Buse?
İşte bu soru bizim birinci turumuzun cevabı olacak. Birinci turda ne çağrıştırıyor işte onu çizeceğiz.
Şimdi önce ilk turda moderatör benim. Önce kağıdımızı 4 eşit parçaya bölüyoruz. Sana Ramazan'ı anlatan simgeleri buralara çiziyoruz.
Süper fikir.
Hadi bakalım.
4 dakikada 4 resim diyorsun.
Evet, önümüze bir engel koyaydık iyiydi.
Bakmayalım diye.
Evet, ben buldum bir engel.
Aha. Evet dur.
Biz birbirimizi görmeyeceğiz ama arkadaşlarımız bizi görüyorlar değil mi?
Evet.
Şöyle bakalım.
Ben seni şu anda görmüyorum.
Bugün Ramazan'ın birinci günü 1 dakika olsun.
4 dakikada 4 resim.
Yarın 2, 3.
4 dakika. <laughs> 30 dakika mı? 30. gün. 4 dakika süremiz. Ay çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım.
Başladı. Aa! İmkansız.
Nasıl imkansız? Ne imkansız? İmkansız olan ne? İmkansız olan bir şey varsa.
Dur. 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 Dur.
Bak bak nasıl da kendisi bitirince.
Kendim bitirmedim. 3 resim çizebildim sadece.
Ben de 3 yapabildim ya. Benimki de 3.
Ama ben çok uğraştım diye. Bu ne?
Ama benim de pidemin şeyleri olacaktı.
Yok artık.
Susamları.
Mavi susam mı?
Evet. Evet.
Aynı şeyleri çizmemiz.
Aa, davul.
<laughs> Ben ilk pide çizdim, sen ilk davul çizmişsin. Ve benim pidem çok güzel oldu. Bakın üzeri kızarmış kızarmış. Uzaktan bakınca bile pide olduğu belli oluyor. Seninkiler tabak.
Benimki de belli. Bak bak bak. Evet, benimki de belli.
Pek pek.
Çok belli.
Benimki ya Ramazan'da böyle bir cami mi?
Cami.
Bak hoş geldin Ramazan yazıyor benimkine.
Neden? Tamam bak şurası da ama yapım aşamasında inşaatımız bitmedi daha. Bu Ramazan'a yetişmedi.
Pek pek pek. Üçüncüsü davul. Bak güm güm güm. Seninkinin ne olduğu belli değil.
Bak sesler çıkıyor. Bak zız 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 zız.
Oo.
Evet evet. Vurduktan sonra çıkan sesleri ima etmişim burada yani.
Oo. Harika.
Evet.
Peki.
Getir, getir bakalım.
Şimdi dur, sana bir soru. Aynı anda cevap vereceğiz bu soruya.
Evet.
Dördüncüyü yapsaydın ne çizecektin? Dur.
Top.
Ya aynı anda dedik ama ya. Tamam, top mu çizecektin? Ben de hurma çizecektim.
Ay, ben top çizecektim, evet.
Nasıl kaçırdık? Ben hurma çizecektim ve yetişmedi ama.
Top atılır. Çünkü bak sahurumuz var.
Evet.
İftariyeliğimiz var.
Evet.
Sahur ve iftar için ortak bir yer.
Benim tüm Ramazan boyunca ortak bir yer. Tüm Ramazan boyunca ortak bir şey. Tüm Ramazan boyunca ortak bir şey.
İşte ben oraya iftariyelik çizecektim. Evet.
Top çizecektim dedim.
Şimdi hadi gel birlikte oraya iftariyelik ne olabilir onu çizelim. İftariyelik ne olabilir?
Ya iftariye takmış.
Güzel bir iftariyelik tabak hazırlıyoruz.
Ben iftariye tabak hazırlamak istemiyorum. Ben hurma yapacağım sadece. Ben bu dördüncü mü? Sen bu top çizmek zorundasın ya.
Hayır.
Hayır, top dedin. Ağzından top.
İftariyelik olacak.
Özellikle sordum. Hayır.
Ben topa düşmeyelim Buse <laughs> diyecektim önce.
Hayır. Ah. Hayır, yanlış.
Buse beni topa düşürme diyecektim.
Yalan. Hayır. Bu mübarek günde bunu istemiyorum.
Bak beni topa düşürme diyecektim.
Özellikle sordum. Oraya sen top çiziyorsun. Ne topu bilmiyorum. Top, basketbol topu mu? Voleybol topu mu? Ne çizeceksen. Oraya top çiziyorsun.
Top. Ya.
Ben de ne çizeceğim onu çiziyorum. Ve bir dakika süremiz var. Dur başla bak. Hemen başla. Hemen de başla.
Görürsün ne çizeceğim şimdi.
Hayır, top çizeceksin. Başla. Basketbol topu istiyorum özellikle. Bir şey diyorum. Süremiz bitmiş. Bitmiş. Ben de diyorum neden süremiz bitmiş. Ben de neden süre çalmıyor diyorum ben de.
Aa. Aa.
3, 2, 1. Top patlar.
<laughs> Top patladı.
Patladı.
Evet.
İftariyelik ben çizdim. İki tane devasa hurma.
Bak iftar ben de çizdim. Bak zeytin, hurma.
Zeytin hurma.
Burada peynirim olacaktı, balım olacaktı, rokam olacaktı, yeşilliğim olacaktı. Başka aklıma gelen iftariyelik böyle.
Top
Evet top işte. Bak toptan niyetim böyle.
patladı, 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 patladı.
Evet top.
Harika. Basketbol topu çizmeye teşekkür ederiz anneciğim. Evet, sıra ikinci turda. İkinci turda ne yapıyoruz?
Çok zor. Çok zor. Şimdi Ramazan'ı simgeleyen bir kelime söyle bana.
Efsane bir şey yapıyoruz. Ramazan.
Başka?
Oruç.
Başka?
Sahur.
Cami, namaz, imsak, birlik, beraberlik, hoşgörü, aç kalmak, nefsimize hakim olmak, top atılması, bütün güzelliklerin bir arada olduğu harika şeyler aklımıza geliyor.
İmsak. Basketbol topu.
Öyle değil mi Buse'ciğim?
Evet öyle anneciğim.
Evet. Şimdi benim aklıma gelen, şimdi ana ben olduğum için ana konumuz Ramazan olduğu için Ramazan benim olsun.
Tamam.
Sen de ananın yavrusu olduğun için oruç da senin olsun, gel.
Tamam, tamam, süper.
Biz bu kelimeleri yazarak ben YouTube'da bir kanalda görmüştüm. Sanırım Ömer Taş kanalıydı.
Tamam.
Emin değilim. Çok güzel çizimler yapıyor. Oradan esinlenerek geçen yıl çizmişti.
Tamam.
Ben görmüştüm. Oradan esinlenerek buradan onlara da sevgiler gönderiyoruz. Bize fikir verdikleri için kanalların açıklama bölümünü linklemiş olacağız. Arkadaşlarım hadi bakalım. Başarabilir miyiz sence?
Başarırız.
Ben hazırım ve biraz korkuyorum Buse'cim.
Ben de hazırım ve ben de çok korkuyorum anneciğim.
Ay nasıl olacaksa.
Ben başlıyorum.
Hadi bakalım ben de başlıyorum.
Bir kere 4 dakika süremiz var zaten. Ondan hemen başlatalım.
Ay.
4 dakika süremiz baş.
Ay.
Hadi Ramazan özel 5 dakika olsun.
Hadi 5 olsun.
Başladı.
Ya bir de sürem olacakmış. Bu kadar zor bir şeyi nasıl yapabileceğiz ki biz?
Evet.
Başlayamadım hala Buse.
Ben bir kafamda planlama yaptım şu anda.
Hadi bir daha, hadi bir daha. Ben çünkü hevesliyim.
Bak benim az kaldı. Azanım kaldı.
Benim de az <laughs> azanım kaldı.
Azan. Ramazan. Azan.
Tam benim de cım kaldı sadece C, C, sadece C kaldı.
Bir gri bulabilsem. Bir gri, gri, gri.
Gri bu.
Böyle gri mi olur? Ben böyle bir gri istemiyorum.
Ay uzaktan ne güzel gözüküyor.
İstediğim. Seninki mi? Seninki mi güzel gözüküyor?
Evet.
Benimki hakkında düşüncelerin.
Çok kötü.
Ama şu an görmüş, tam olarak görmüş sayılmazsın bu bir dur.
Arkadaşlar bakar mısınız?
Enerjimi tüketme.
Şuraya yazıyorum, şuraya yazıyorum. Oruç kelimesi ne hale dönüştü.
Kırmızı, kırmızı, kırmızı.
3 hours later.
Tamam artık bitti ya. O seni mi bekleyeceğiz?
Ay evet.
Evet.
Evet. İsmi neydi bu kanalın Buse'cim hatırlarsan?
Ömer Taş.
Neydi? Kanalından. Evet. Onların hayal gücü arkadaşlarım. Ama biz de, ben daha doğrusu taklit etmeye çalıştım. Denedim. Beceremedim. Sen becerdiğini düşünüyor musun? Senin görmüş olduğun resim aynen böyle miydi?
Tıpkısının aynısı.
Bence değilse bile çok başarılı. Gerçekten eğer değilse bak. O bekle bekle.
O, tamam, ben çözümlemeye çalışıyorum.
Ha, O'nun bu mu senin?
Evet.
O bu kadar boydaysa R'de bu mu?
Hayır. Küçük. Küçük R.
Küçük R, evet.
Hı.
O ama çok orantısız olmuş. Bence hepsi aynı sırada olması gerekiyordu arkadaşlar burada.
Hepsi aynı sırada.
Hani O'nun neresi?
O, R, Evet.
Ha, buradan başlıyorsun. O, R. Çünkü çizerken görmedim.
Hı.
O, R, U. U, U, Çok basit bu.
Evet.
Bunu ben gözüm kapalı çizerim ki zaten. Başlayayım mı çizmeye?
Hayır başlama başlama. Hayır başlama.
Başlıyorum.
Başlama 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 evet.
Bunda ne var ki?
Başlama dedim.
Benimki kadar zor bir kelime seçseydim bu kadar yoğun kelimelerden oluşan...
Bir kere sen bunu asla yapamazsın. Yani bu amcanın tatlılığı, amcanın...
Sen asıl bunu hiç yapamazsın. Adam bak masaya yetişemiyor.
Adam değil çünkü o çocuk. <laughs>
İşte çocuk işte masaya yetişemiyor.
Takke takmış çocuk.
Tabii Poyraz da işte bu Poyraz daha doğrusu. Ben Poyraz'a benzemiyorum zaten. Ben Poyraz'ın yarın akşam sahurdaki halini çizdim arkadaşlar. Evet canlarım, canım arkadaşlarım. Hangimizin Ramazan temalı resmini beğendiyseniz oylarınızı kullanmayı unutmayın. Bu sefer i butonu mutlaka koyacağız Buse'cim.
Evet, iyi butonu.
Evet canlarım. Hepimizin Ramazan bayramına sağlıkla, mutlulukla, huzurla ulaşabilmek için bu ayı çok keyifli geçirmemiz gerekiyor. Evdeyiz, mutluyuz. Derslerimizi yapıyoruz, Gül ablanın videolarını izliyoruz ve çarçabuk bayrama ulaşıyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım hepimize hayırlı uğurlu olsun, güzel şeylere vesile olsun diyoruz ve Ramazan ayımızı hep birlikte hayırlıyoruz, kutluyoruz arkadaşlar. Sen bir şeyler peşindesin. Ne düşünüyorsun?
Hayır değilim. Bugünkü çekilişi kim kazanacak onu düşünüyorum.
Evet, açıklama.
Daha doğrusu kimler kazanacak?
Evet, iki tane LOL video. Sadece bugün özel iki arkadaşımıza gidecek. Evet, demek ki bugünün ikinci videosu Barbie videosu olacak. Barbie videosunda Barbie çekilişimizi açıklamış olacağız. Canlarım, canım arkadaşlarım. Şimdi hepiniz kendinize iyi bakıyorsunuz. Keyifle, mutlu, sağlıklı oluyorsunuz. Ve bir sonraki videoda görüşene kadar sağlık, mutluluk, eğlenceyle kalıyorsunuz. Oyun oynuyorsunuz ve çocuk kalıyorsunuz. Hepinizi çok seviyorum. Hoşça kalıyorsunuz arkadaşlarım.
Hoşçakalın.